Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Mahmud sur kapısından çıkıp Togantigin'le kucaklaştı. El hükmü lillah dedi Togantigin. Metanetli olun değerli arkadaşım. Siz kendinizi halka bağışlamış bir alimsiniz. Halkımızın size ihtiyacı var. İnşallah çok işler yapacağız. Allah bizim için size uzun ömür bağışlasın. Mahmud konuşmadı ama gözlerinden yaşlar dökülüyordu. Togantigin devam etti. Orduda facia ortaya çıktığı zaman size mektup yazarak özel haberciler göndermiştim. Maalesef mektubu götüren haberci asiler tarafından öldürüldü. Yurdumuzun kızıl gülü solmuş. Bu musibet haberini duydum. El hükmü lillah değerli dostum, sabredin. Şimdi yapacağınız zaman kaybetmeden anneniz Altun Tarım'ı bulmaktır. Kaşgarlı Mahmud kan çanağına dönmüş gözleriyle samimi arkadaşına baktı. Acılı kalbindeki memnuniyetini sözle değil, kızarmış gözleriyle ifade etti. Sonra da söylediğiniz doğru manasında başını salladı. Annenizi Muk yoluna yolladım. Siz de derhal o yola gidin. Ben asilerin o tarafa gitmesine izin vermeyip önlerini keseceğim. Sonra duruma göre Balasagun'u savunacağım. Allah izin verirse tekrar görüşeceğiz. İki can dost böylece ayrıldı. Mahmud önce Opal'e geldi. Azak Kalesi tamamen viran olmuştu. Hizmetçi köleler kaçıp gitmişti. Bazıları kuytulara gizlenmişti. Mahmud geldikten sonra peş peşe geri döndüler. Mahmud hiçbir şeye dönüp bakmadan doğru kütüphanesine koştu. Raflar devrilmişti. Kitaplar etrafa savrulmuş, darmadağınık duruyordu. Köşedeki teneke kaplı desenli sandığın ağzı açıktı. Bunu gören Mahmud'un yüzü bembeyaz kesildi. Bu sandıkta uzun zamandan bu yana topladığı el yazmaları bulunuyordu. Şimdi ise içi bomboştu. Bu kadar senedir güç bela topladığı el yazmalarıyla yazmaya henüz başladığı divanın ön sayfaları yoktu. Yüce Allah'ım dedi içinden. Kader benim için bu cezayı da mı hazırladı? Bu kadar derdi çekecek kadar ne günah işledim acaba?
Fırtınaya maruz kalmış bu kütüphanede başka ayak sesleri de duyuldu. Mahmud dertli başını kaldırarak karanlık çökmüş kapıya baktı. İki genç talebe Şeyh İmam İbni Halef'i iki kolundan destekleyip sessiz sedasız içeri girdiler. Mahmud sandığın yanından kalkıp yaş dolu gözlerle üstadına baktı. Bakışları kapana düşmüş geyik yavrusunun acı dolu halini hatırlatıyordu. Üstadı çok yaşlanmıştı. Sarığının altından sarkan saçı ve sakalı yeni yağmış kar gibi bembeyazdı. İki talebenin desteğiyle ayakta duruyor. El yazmalarını haydutların eline düşmesin diye ben götürdüm dedi üzgün bir sesle. Buyur, sana teslim ediyorum. Mahmud elinde bir çuvalla eşikte duran hizmetçiyi ancak o zaman gördü. Hizmetçi çuvalı getirip Mahmud'un önüne bıraktı. Mahmud çuvalı açtı. Siyah mürekkeple yazılmış deste deste kağıdı düzenli bir halde görünce, "Teşekkürler üstadım" diyebildi sadece. "Şimdi çabuk hazırlan yavrum" dedi saygıdeğer müderris. "Yolundan kalma. Şu an senin için her dakikanın kıymeti var. Burada ecel şarabını içenlerin ahiretlik işlerini ben üstleneceğim. Sen yoluna devam et. Allah yardımcın olsun." Durum gerçekten ciddiydi. Bir saniye bile kaybetmemek gerekiyordu. Asilerin her an gelme ihtimali vardı. Togantigin, Koço yolundan gelebilecek olan düşmanın yolunu kesmişti. Ama Kaşgar yolu serbestti. Mahmud el yazmalarıyla dolu çuvalı bir ata yükledi ve adamlarıyla Muk yoluna yürüdü. Yol boyu annesi Bubi Rabia'yı aradı. Karşılarına çıkan kişilerin bazıları bilmiyoruz diye cevap verdi. Bazıları ise Bubi Rabia'yı tanımadıklarını ama bir sürü atlıyı o tarafa doğru giderken gördüklerini söyledi. Hatta bazıları atlıların arasında yaşlı bir kadın da gördüklerini anlattı. Kaşgarlı Mahmud işte o atlılara kavuşmak için kendi atlarını çatlatırcasına koşturuyordu. Gökart dağlarına yaklaştıkça önüne yolcular çıkmaz oldu. Artık hiç kimseyle karşılaşmıyordu. Bunlar gerçekten Muk yoluna doğru mu gitmişlerdi acaba? Mahmud hiç kimseyle karşılaşmamıştı. Dağ yollarında at izleri görünüyordu. İzlere bakarak onların buradan çoktan geçmiş olabileceklerini düşündü. Kaşgarlı Mahmud ve adamları at izlerini kaybetmemek için Gökart dağlarına tırmanmaya başladılar.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.